Efendim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sesleniyoruz sizlere. Oldukça başarılı bir ismin konuğuyuz. Yanımızda makine mühendisi İlke Koçak var. Kendisiyle hem yatırımlarını hem kariyerini konuşacağız. Merhabalar.
Merhaba hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlke Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Tabii bu sizlerle ikinci karşılaşmamız. Ama ben tabii merak eden izleyicilerimiz için öncelikle hem firmanızı hem sizi tanımak istiyorum.
Evet.
Sonra devam edelim.
Tabii firmamız Mechsys. E, iki bin yirmi beş Mart ayında yeni bir oluşum olarak kurduk bu firmayı. Kuruluş amacımız e, biraz daha böyle tek bir firma üzerinden tüm mekanik sistemlerin e, uygulamalı olarak kullanılması. Vizeler projelerinden başlayarak tüm mekanik bahsettiğimiz sıvı tesisattır, yerden ısıtmadır, havalandırmadır, klima tarafıdır. Tüm ekipmanların tek bir elden kurulması. Durum bu.
Tam olarak aslında burada amaca hizmet ediliyor. E, amaç ne olursa olsun doğru hizmet ve kaliteden yanasınız.
Evet, doğrudur. Ee, tüm ekibimizle öncesinde projede tasarımlarımızı hem müşteri isteğine hem de doğru olup olmadığına göre tasarlıyoruz. Bunları sunarak e, tercihlere dayalı olarak ilerliyoruz.
Evet, adadaki deneyiminiz de uzun yıllara dayanıyor aslına bakarsak.
iki bin on beşten beri adada piyasadayım. E, şu anda tek e, yeni bir firma kurmakla ve böyle bir ilerleyiş sağlamakla aslında kendime de mutluyum.
Evet, şimdi aslında e, ne kadar işin tekniğine bakarsak bakalım görsellik de bizim için o kadar önem kazanıyor. Sizler de bu konuda harika bir showroom e, ortaya çıkarmışsınız. Bu konuda da sizleri tebrik etmek istiyorum. Neler söylemek istersiniz?
Beğenmenize çok sevindim. Teşekkür ederim. Tüm yaptığımız işlemlerin, e, tüm uygulamaların bir örneğini yapmak istedik aslında showroom'umuzda. Gerek havuzu, gerek tüm yerden ısıtma, güneş paneli sistemlerinin bir örneklendirmesini bir fuar havasında tasarladık. İşte gelen kişi de gördüğü zaman evet bu ne işe yarar, nasıl çalışır, e, ya da örneği var mı diye sormasına gerek kalmadan
Evet. Daha detaylı aslında onları da bilinçlendirerek de ilerlemiş oluyorsunuz zannediyorum.
doğrudur.
Peki e, burada ne tavsiye edersiniz? Çünkü mutlaka ve mutlaka adada yaşayanlar, özellikle de müstakil ev tercih edenlerin bir havuza ya da bir e, yerden ısıtma sistemine ihtiyaçları olacak. Bu konuda dikkat edilmesi gereken konular neler olabilir?
Yani özellikle e, ihtiyaca göre kullanılan malzeme ve adamızın en büyük eksikleri olan izolasyon meselesi. Yerden ısıtma yapılacaksa örneğini sizin de showroom'umuzda gördüğünüz üzere folyolu izolasyon dediğimiz bir izolasyonla tercih ediyoruz. E, adamızın mantolama eksiği var. Müşterimize de ısı kayıplarında ve gelirlerinde, giderlerinde düşüş olması için bunu muhakkak mantolama yap, şu şekilde yap, ilerleyelim diye önerilerde bulunuyoruz. Havuz konusu tamamen zevke dayalı. Ee, gerek tasarımsal, betonarme, çelik havuz veyahut da fiber artık müşterinin hem bütçesine hem kullanım amacına bağlı olarak tasarlıyoruz.
Hı hı.
İki kişilik bir aile ise kalkıp da betonarme havuz yapmasına gerek kalmadığını. Tabi bu tarz şekilde ilerliyoruz ancak günün sonunda adamızın en büyük eksiği ne derseniz projeye yönelik çözüm.
Evet.
Herkesin e, mekanik olarak alışılagelmiş ezberlediği bazı şeyler var. Bunun üzerinden gidiliyor. Bunu değiştirmek için varız diyelim.
Aslında sizin en büyük e, fark edilen farkınız da zannediyorum bu.
Doğrudur. Yani her noktada özenli bir çalışma yaparak hem müşterinin istediklerini yerine getirip hem de mekanik doğruyu sunmak amacımız.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. E, şöyle bir toparlayacak olursak son olarak neler eklemek istersiniz?
Öncelikle size teşekkür ederim tüm ekibinize. Ee, bizi yayınınıza kabul ettiniz. Başarı öykümü bir yandan anlattırdınız. Yeni bir kuruluşuz. Ee, sloganımız dediğim gibi her açıda özveri olacak. Bu şekilde de devam edeceğiz. Teşekkürler.
E, ben sizlere e, ihtiyacınız yok ama yine de başarılar dilemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İlke Bey ile birlikte keyifli bir sohbetin sonuna geldik. Ancak firma ile ilgili merak ettiğimiz teknik konular var. Yanımızda Hamza Kahraman olacak. Yeniden birlikte olacağız. Efendim şimdi yanımda Hamza Kahraman var. Kendisi firmamızın proje sorumlusu. Merhabalar.
Merhabalar.
Hamza Bey, aslında sizleri de tanıyalım. Sonrasında devam edelim.
Ben Hamza Kahraman. on beş yıldır Kıbrıs'ta yaşamaya devam ediyorum. Burada makine mühendisi olarak görev yapıyorum. Daha çok proje ve dizayn konusunda uzmanlığım var ve meslek hayatıma bu şekilde çalışmaya devam ediyorum.
Evet, e, firmada e, iş yükünüz daha çok proje odaklı ilerliyor. Bir proje size geldiğinizde ilk olarak işe nereden başlıyorsunuz?
Aslında biz işe öncelikli olarak mimariden başlıyoruz. Daha doğrusu mimarinin doğruluğunu önce kontrol ediyoruz. Daha sonra mekanik dizayn konusunda uzmanlığımızı göstermek zorunda kalıyoruz. Genelde Kıbrıs'ta yaşanan projelerde mekanikle mimarinin birbiriyle uyuşmazlığını denetlemiş oluyoruz bir nevi. Bu noktada etkin bir şekilde görev alıyorum.
Evet, prensipleriniz, kırmızı çizgileriniz neler oluyor peki?
Kırmızı çizgilerimiz genelde e, dizayn uygulanmış olan projenin, mekanik dizayn olarak tasarlanmış olan projenin doğru bir şekilde sahada uygulanması. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek günün sonunda başarı elde edebiliyoruz.
Peki bahsettiğimiz konu mekanik olunca ve teknik olunca e, sanki şöyle bir şey de algılanıyor. Sıfırdan binalara sadece bu uygulanabilir diye. Olan bir binaya da bu mekanik aksamlar kolaylıkla çok iş gücü e, ortaya çıkarmadan uygulanabilir mi?
Ee, Aslında biz süreci doğru yönetebilirsek ve bizim kararlarımız doğru olarak uygulanırsa düzenli bir şekilde işleyiş sağlanabiliyor. Fakat yatırım maliyetleri yüksek olduğu için bazen aksaklıklar çıkıyor. Bunu da bir şekilde giderip çözüyoruz.
Evet, e, projeler çok e, sorunsuz ve uzun ömürlü olduğu için aslında sizler hata payına çok yer vermeden devam etmek zorundasınız.
Doğrudur. Öncelikli olarak dizaynın tam olarak, e, tasarımın ve dizaynın tam olarak e, bitirilmesi gerekiyor ve yüzdelik dilimde yüzde doksan doksan beş doğrulukta projeler sunmamız gerekiyor. Bunları sağladıktan sonra sahada evet ufak tefek aksaklıklar çıksa da başarı elde edebiliyoruz.
Şu an devam eden projeleriniz peki var mı?
Tabii ki var. Şu an e, uygulama olarak e, bir yurt projemiz var. E, aynı zamanda e, yaklaşık e, önümüzdeki süreçlerde dört ila beş şeklinde mekanik vizeli ve uygulamalı projelerimiz her zaman devam ediyor.
Hı hı. Peki buradan özellikle sizlerle çalışmak isteyenlere veya da bu tarzda bir hizmete ihtiyaç duyanlara ne söylemek istersiniz?
Benim e, dileğim e, öncelikli olarak bizimle e, net bir şekilde isteklerini ve e, taleplerini bize iletmeleri ve devamında işi bize bırakmaları ve e, doğru bir şekilde e, yönlendirme yapacağımıza inanıyorum.
Peki bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir kez daha sizlerin huzurunda hem İlke Koçak'a hem de Hamza Kahraman'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.